Çelengimizi kurum temsilcileri Kızılay'ın önüne bırakıyor ve Hatay'dan bir arkadaşımızın konuşması var. Hep birlikte dinleyelim.
Öncelikle Hatay'dan bir zeytin ağacını enkaz altına bırakılan tüm bedenler adına bırakıyorum. Deprem bölgesi olan ülkemizde depremden kaynaklanan ihmalin, rant düzeninin kaderimiz haline gelmemesi için çok çabaladık, çabalamaya da devam ediyoruz. Katliam haline gelen, getirilen doğal afet unutulmayacak derin travmalar bıraktı. Enkaz olarak adlandırılan beton yığınları bizlerin dünü, bugünü ve yarınıdır. Acılarımızın ve evlerimizin üzerine Hatay'da film platosu kurdurmayacağımız gibi ranta da izin vermeyeceğiz. Kaybettiklerimizin anısı, adaleti için burada, meydanlarda, onların topraklarında olacağız. Geri döneceğiz. Unutmadık, unutturmayacağız. Hakkımızı helal etmiyoruz. Me, rihna, nihna, hon.
ما رحنا نحنا هون، ما رحنا نحنا هون.